Herkese merhaba. Son zamanlarda birçok öğretmenden ve eğitimciden mesaj alıyorum. Özellikle bunların içinde dikkatimi çekenler oldu. Bir tanesi beceri dersi öğretmenlerinin uzaktan eğitimde ne tür dersler işleyebileceğini, neler yapabileceğini sormuştu. Çünkü genelde beceri derslerinin çoğu fiziksel olarak orada bulunmayla ve süreci o şekilde yönetmeyle alakalı olan derslerdi. Bunların içinde beden eğitimi dersi, resim yani görsel sanatlar dersi, müzik derslerinden temelini oluşturmaktadır. Neler mi yapabiliriz? Hadi gelin beceri derslerinde biraz genel kültürümüzün üzerine koyarak gelelim. Öğretmenlere bir tavsiyem var. Beceri dersi öğretmenlerine bir tavsiyem var. Gelin beden eğitimi dersinde Türkiye'de damga vurmuş sporcuların hayatlarını konuşalım. Naim Süleymanoğlu'nu konuşalım. Gelin ülkede ciddi anlamda başarılar almış bireysel veya takım halinde olan sporcuların veya takımların buralara nasıl ulaştığını konuşalım. Çocuklarla bunların nasıl oralara tekrar onların da gelebileceğini konuşalım. Gelin spor tarihini konuşalım, Türk spor tarihini. Müzik alanındaki Türkiye'de ve bu coğrafyaya damgasını vurmuş kişilerin hayatlarını konuşalım. Gelin Mustafa Kemal Atatürk'ün sanatsız kalan bir toplumun hayat damarlarından biri kesilmiş demektir lafının ne demek olduğunu konuşalım. Böyle olmamak için ne yapmamız gerekiyordu tartışalım öğrencilerle. Gelin görsel sanatlarda Mimar Sinan'ın hayatını konuşalım. Yaptığı eserleri konuşalım. Bu dönemde beceri dersi öğretmenlerimiz fiziksel olarak belki öğrencilerle bir araya gelemiyor olabilirler ama onlara bu tavsiyelere uymalarını öneririm. Gelin bu dönemde öğrencilerle belki koşamayabiliriz, resim yapamayabiliriz veya birlikte bir orkestrayı yönetemeyebiliriz ama hiç olmazsa bu üç dersin tarihsel oluşumlarını, dönemlerini ve toplum için değerli olan bazı kavramlarını beraber sohbet ederek kültürümüze katkı sağlayabiliriz.